Uzay teknolojilerinde büyük atılımların ülkesi Türkiye. Türkiye, yer gözlem ve haberleşme uydularıyla uzayda güçleniyor. Türkiye artık kendi uydusunu tasarlayan, üreten ve test edebilen sayılı ülkelerden biri.
Bu gurur hepimizin, bu gurur milletimizin.
Görmek, yani güç. Tehditleri önceden görebilmek, önlem alabilmek ve bunu hiçbir kısıtlama olmaksızın yapabilmek. Görmek, yani güç. Türkiye, GÖKTÜRK-2 ile uzaydan görüntüleme alanında önemli bir güce sahip oldu. Şimdi sıra bu güce güç katmakta. Şimdi sıra yeni keşif ve gözlem uydumuz GÖKTÜRK-1'de. Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından yürütülen proje kapsamında hayata geçirilen GÖKTÜRK-1 uydu sistemi, alçak dünya yörüngesinde görev yapacak uyduyla sabit ve mobil yer kontrol istasyonlarından oluşuyor. Metre altı çözünürlüklü elektrooptik kamerasıyla GÖKTÜRK-1 uydusu, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın yüksek çözünürlüklü görüntü ihtiyaçlarını karşılayacak, geniş alanlarda hiçbir coğrafi kısıtlamaya tabi olmadan dünyanın herhangi bir bölgesinden görüntü elde edecek. GÖKTÜRK-1 uydu sisteminin komuta kontrol ve işletme faaliyetleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı bünyesindeki Keşif Uydu Komutanlığı tarafından yerine getirilecek. GÖKTÜRK-1 projesiyle Türkiye için bir ilk olan uydu mobil yer istasyonu geliştirildi. Sabit yer istasyonunun tüm yetenek ve kabiliyetlerine sahip olan mobil yer istasyonu dünyanın herhangi bir bölgesine taşınabilecek ve kurulabilecek. Mobil yer istasyonuyla acil durumlarda görev planlaması yapılabilecek ve planlanan görüntüler sabit ya da mobil yer istasyonuna eş zamanlı aktarılarak kritik saha görüntülerine hızlı erişim sağlanabilecek. Alınan görüntüler mobil yer istasyonunda da işlenerek kıymetlendirilebilecek. GÖKTÜRK-1, kamu kurum ve kuruluşları için çevre ve yapılaşmanın izlenmesinden kriz yönetimine, rekolte tespitinden belediyecilik uygulamalarına, sınır kontrolünden kadastro faaliyetlerine kadar birçok alanda uzaktan algılama görevleri yapabilecek. Türkiye, GÖKTÜRK-1 projesiyle stratejik kazanımlar elde etti. Program yönetimi, ürün teminatı, mühendislik, endüstriyel ve test faaliyetlerine doğrudan katılım sağlayan Türk mühendis ve teknisyenleriyle uzman insan gücüne, yeni yer gözlem ve haberleşme uydularının Türkiye'de üretilmesine ve test edilmesine yönelik TUSAŞ Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi ile de stratejik bir altyapıya sahip oldu.
GÖKTÜRK-1 uydusunun fırlatma öncesi çevresel testleri TUSAŞ Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi'nde yapıldı ve uydu TUSAŞ yerleşkesinden fırlatma sahasına gönderildi. 2012'den bu yana başarıyla görev yapan Milli Yer Gözlem Uydumuz Göktürk 2'nin ardından şimdi de yüksek çözünürlüklü elektrooptik uydu sistemi GÖKTÜRK-1 uzaya fırlatılıyor. GÖKTÜRK-1 fırlatmadan 57 dakika sonra roketten ayrılacak. 59. dakikada uydu güneş panelleri açılma işlemlerini gerçekleştirecek ve fırlatmadan 68 dakika sonra Göktürk 1'den ilk sinyal alınacak. GÖKTÜRK 1'in ardından yeni uydularımız sırada. Milli birikimin üstün teknolojiye dönüşümüyle GÖKTÜRK 3, Göktürk yenileme uyduları, TürkSat 6A ve yeni haberleşme uydu sistemleri Türkiye'de Türk mühendisleri tarafından tasarlanacak ve tümüyle TUSAŞ Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi'nde üretilecek, test edilecek ve fırlatma sahasına gönderilecek. Genişleyen uydu filosuyla bölgesinin en gelişmiş uzay sistemleri entegrasyon ve test merkeziyle ve yeni milli yer gözlem ve haberleşme uydu programlarıyla Türkiye uzayda da güçlü.